Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tam bu gece giriş yapacak olan kar yağışımız, e, onun hakkında kısa bir bilgi vereceğim. E, tahminler değişti bu arada. E, on gün sürecek diyorlardı ama maalesef üç dört gün sürecek ve ondan sonra kar yağışımıza veda edip ondan sonra arkasında bıraktığı soğuk hava dalgası devam edecek ama Ee, onun da belli bir süresi var. Şu an tahmin edemiyorum ama o da bir hafta sonra gidebilir. Şu an saat yirmi itibariyle Tekirdağ'da kar yağışı başlamış durumda arkadaşlar. Balıkesir'de atıştırıyor. Çanakkale'de de kar yağışı başlamış durumda. Hemen geçelim saatimize. Direkt. Gördüğünüz gibi cumartesi günü, yani pazara bağlayan gecede e, Bursa, İstanbul, e, Eskişehir, Düzce falan Marmara'nın çevresi e, kar yağışına teslim oluyor tam itibariyle. Ondan sonra devam ediyorum hemen. Pazar saat birde iyice yayılıyor. Hatta Karadeniz'e bile yayılıyor e, bu kar yağışımız. Hatta devam edelim hemen. Böyle hala devam ediyor. Gördüğünüz gibi Marmara'nın çevresinde saat beş olmuş. Sabahın beşi, yani sabahın beşinde kar yağışımız hala devam ediyor. Birazdan da kalınlıklarına bakacağız. Saat sekiz gibi hala devam ediyor ve e, demiştim İzmir sıcak bir yer olduğu için gördüğünüz gibi Çeşme falan, yani bunlara ben maalesef sağanak yağış bekliyorum. Hiçbir şekilde kar yağışı beklemiyorum. Son e, ettiğim tahminlere göre İzmir'de yağmur bekliyorum yani. Hemen bakıyorum. Saat on, on bir, on iki itibariyle kar yağışımız daha da yoğun şekilde yağıyor. Hatta Tekirdağ, Kırıkkale olmak üzere yoğun şekilde yağdığını söyleyebilirim yani. Evet, yavaş yavaş sistemimiz e, o İç Anadolu'ya kaymak kayıyor yani sistemimiz Marmara'da etkisini sürdürürken de İç Anadolu'ya kayıyor. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi Bursa'da da bayağı bir etkili yağış olduğunu söylenebilirim. Yani Bursa beni bu, bu sene şaşırtıyor yani. Balıkesir de bayağı şaşırtıyor beni yağış çerçevesinde. Ve pazar gece saatlerinde geliyor. Hala devam. Pazartesi günü yavaş yavaş sistem İç Anadolu'ya kayıyor gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi şimdi burada yağmur var. Ee, bir anda yağmura dönebilir mi dönmez mi onu bilmiyorum. Karla karışık yağmura dönerse bütün yağdığı karlar eriyebilir. Böyle bir tahmin de var. İnşallah yağmura dönmez diyelim. O sürekli yağan kar da zeminde kalır ve güzelce de kar topu oynayabiliriz diyebilirim şimdiden.
Pazartesi akşam saatlerinde Bursa'da etkili kar yağışı sürüyor. Hatta deniz etkisiyle birlikte İstanbul hala kar yağışına teslim olmuş durumda. Salı gününe geldik. Salı gününde geçiyoruz neredeyse. Kar yağışımız hala devam ediyor. Yani deniz etkisiyle birlikte çok güzel kar yağışı aldığımızı söyleyebilirim. Bursa bayağı beni şaşırtıyor. Yani Bursa'da bayağı kar yağışı alacak. Şimdi tam sürekli İstanbul'u gösterdik ve diğer ülke e, şehirleri unuttum. Yani Konya e, on beş yirmi hatta otuz santime kadar kar yağışı alacak İç Anadolu, Konya yani. Afyonkarahisar'da e, on santim bekliyorum şu an, on on beş santim bekliyorum. Ka- Ankara'da on beş santim bekliyorum şu an arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi. E, başka yavaş yavaş zaten doğuya kayıyor. Kayseri'de de şu an on santim bekliyorum. Bu kar yağışı Karaman'a kadar inmiş. Hatta e, Karaman'da kar yağışı görüyorum yani. Antalya'nın yüksek kesimlerinde de kar yağışı görüyorum de, desem yalan olmaz. Sistemi ilerlettiğimde, hatta biraz daha ilerleteyim. Ve çarşamba günü hala Bursa'da Marmara çevresinde kar yağışımız etkili oluyor. Gördüğünüz gibi bir hafta sürecek diyorlardı ve perşembe günü, mesela perşembe ne zamanmış? Yani tam diyeyim perşembe, tamam perşembe günü sistemimiz burada son buluyor. Yani artık e, veda ediyoruz diyebilirim. Çünkü e, sistem değişti. Bu kadar. E, sistem değişti. Sistem ilk, e, doğuya kaymış bulunmakta. Yani doğudan da bahsedin. Muş gördüğünüz gibi hemen e, derinliklerine bakalım. Sonraki on gün içinde Muş e, elli sekiz seksen santim alıyor. Erzurum otuz beş, Gümüşhane on dört filan santim alıyor. Hatta hemen şeye geçelim. Ee, İstanbul ne kadar alıyormuş? İstanbul'da son verilere bakınca otuz santim alıyor yani. Avrupa yakası kırk, pardon Anadolu yakası kırk, Avrupa yakası da otuz santim, yirmi dokuz santim alıyor. Bursa otuz sekiz santim, kırk dört, elli santim alıyor. Ee, Balıkesir otuz beş santim alıyor. Ee, Düzce kırk üç santim alıyor yani. Kısacası sistemimiz böyleydi. Gelip geçici bir sistem ama Mart'a kadar soğuklar devam edecek diyebilirim. Arkadaşlar e, abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.